True Damage skill'lerimizin çalışmasına bakacağız. yüzde dört yüz True Damage, yüzde iki yüz True Damage, yüzde yüz elli True Damage ve yüzde yüz True Damage olarak skill'lerimiz var. Şu an elimizde en, en basit dagger'ları aldık. Basic Knife olarak geçiyor. sekiz A P'si yirmi altı zehir hasarı var. Bunun hesaplaması şöyle bir olay yapılmış. Hesap makinemizi açalım. Şimdi yüzde dört yüz True Damage demek yüzde dört yüz çarpı sabit bir iki rakamı eklenmiş. sekiz yüz oluyor. Artı sağ elimizdeki dagger'ın yüzde yüz elli A P saldırı gücünü yüzde yüz elli alarak alıyoruz. Yani sekiz ise on iki alacağım. Artı on iki. En son kaçtı? sekiz yüz, dört yüz çarpı iki sekiz yüz dedik. Artı A P'sini aldım on iki. yüzde yüz ellisini aldım. Zehir hasarını tam alıyorum yirmi altı. Sol dagger'ın A P'sini toplamıyoruz. Sadece zehir hasarını alıyoruz yirmi altı. sekiz yüz altmış dört gibi bir rakam vurmasını bekleyeceğiz. Şimdi karnıcımı atıyorum. sekiz yüz altmış üç vurdu. Hani bir iki rakam, iki üç rakam oynama yapabiliyor. Bu da e, vurduğumuz skill'lerin isabet oranıyla hani bunların sapma açıları var. Bu şekilde bu olay değişiyor. sekiz yüz altmış üç, sekiz yüz altmış dört, az sonra da sekiz yüz altmış dört vurabilir. Bu şekilde bir hesaplama sistemi yapılmış. Şimdi bunu diğer dagger'da deneyelim. Elimize şöyle bir dagger takalım. on altı olsun, on altı olsun. Şimdi nasıl demiştik? yüzde dört yüz true damage, dört yüz çarpı iki eşittir iki. sekiz yüz. Zaten sekiz yüz sabit geliyor. Sağ dagger'ın A P'sinin yüzde yüz ellisi. on altı artı yüzde ellisi yirmi dört yapar. sekiz yüz artı yirmi dört artı zehir hasarı yirmi altı topladım. Sol dagger'ımızın zehrini alıyoruz sadece. yirmi altı. sekiz yüz yetmiş altı. Skill'imizin sekiz yüz yetmiş altı civarında vurmasını bekliyoruz. Bakın sekiz yüz yetmiş altı net olarak vurduk. Sayısal rakam olarak görebiliyorsunuz. Tekrar vuruyorum. sekiz yüz yetmiş beş, yetmiş altı ufak bir iki rakam oynama yapabiliyor. Artı şu an A P'miz iki yüz yetmiş dört. Üzerindeki zırhları çıkarıyorum. Takılarımı da çıkarıyorum. A P'nin düştüğünü görüyorsunuz. Şimdi vuruşumu tekrar da tekrarlıyorum. sekiz yüz yetmiş beş aynı şekilde vurabiliyorum. Yani üzerimizdeki e, elbiselerimizden gelen dex'lerin, takılardan gelen dex'lerin buradaki A P artışının bizim e, true damage'lerimize herhangi bir etkisi olmuyor. True damage'lerin tamamıyla az önceki yapmış olduğumuz hesaplama yüzde dört yüz çarpı iki sekiz yüz artı bu dagger'ın A P'sinin yüzde yüz ellisi zehrinin tamamı. Bu dagger'ın da sadece zehrini alıyoruz. Bu şekilde hesaplama yaptığımız zaman net olarak vurduğumuz damage çıkıyor ortaya. Hani bunu e, basit dagger'larla deneme yaptım. Elimizdeki normal dagger'larımızla yapalım, denememizi yapalım. Golden Snake sekiz taktım dual. Bununla bir bunun da hesabını hemen yapabiliriz.
Hesap makinemizi açıyoruz. yüzde dört yüz demiştik. dört yüz çarpı iki. sekiz yüz artı Dagger'ın A P'sinin yüzde yüz ellisi. doksan dört artı kırk yedi ekleyeceğiz. doksan dört yüzde yüzünü alıyoruz. Artı bir de yüzde ellisini alıyoruz. kırk yedi. Zehrini tamamını alıyoruz. seksen zehir hasarı ekliyoruz. Sol dagger'ımızın sadece zehrini alıyoruz. bin yüz bir gibi bir rakam çıktı. Şimdi Carnage'ımı atıyorum. bin seksen dört vurdu ama şu an Wolf'ün bittiği için Wolf de bir burada bir on beş yirmi damage'lik bir artış sağlıyor. bin yüz sekiz gördünüz. beş altı damage oynama yapıyor. bin yüz dört. Bizim bulduğumuz rakam bin yüz birdi. Sapma yapıyor. bin yüz beş. iki üç rakam oynama yapıyor zaten, bunu biliyoruz. Bu şekilde. Üzerime elbiselerimi giyiyorum. Zaten az önceki A P'm kaçtı? Gör, bakalım hemen inventörüm. bin yüz otuz altı A P'm var. Elbiselerimi giyiyorum. Takılarımı takıyorum. Ee, beltimi de taktım. bin altı yüz A P ile yine vurduğumuz damage bin yüz bir. Zaten bizim bulduğumuz rakam bin yüz birdi. Şu an onu net olarak alabilmiş olduk. bin yüz sekiz. Ee, bunu diğer skill'lerde de e, yapa hesaplayabiliyoruz. Mesela e, slash skill'i yüzde yüz true damage. yüzde yüz ise yüz çarpı iki. Sabit bir rakamımız var. iki, iki yüz. Sağ dagger'ımızın A P'sinin yüzde yüz ellisi. doksan dört artı kırk yedi ekleyeceğiz. doksan dört artı şey silindi. sekiz yüz artı doksan dört artı kırk yedi ekliyorum. yüzde yüz ellisi. Zehir hasarının tamamını ekliyorum. seksen. Sol dagger'ımızın ise sadece zehrini ekliyorum. seksen. bin yüz bir oldu. Bu true damage Carnage için hesap yapmışım. Ee, biz bunu şey için hesaplayacaktık. Slash için. Slash yüzde yüz ise yüz çarpı iki eşittir iki yüz. Artı doksan dört artı kırk yedi. yüzde yüz ellisini aldık A P'sinin. Zehrin tamamını aldık seksen. Sol dagger'ın zehrinin tamamını alıyoruz seksen. beş yüz bir. beş yüz bir vurmasını bekleyeceğiz slash skill'imizin. beş yüz dokuz. Birazdan da beş yüz birde vurabilir. beş yüz iki. Hani bu rakamlar arası oynama yapıyor zaten. E, hesaplaması bu şekilde. Yani benim düşüncem şöyle. Hani burada yaptığımız dört e, true damage neyse onu iki ile çarpıyoruz sabit rakam olarak. Zannedersem mesela A P'si iki K olanları iki ile çarpacak, çarpılabilir. A P'si bin beş yüz olan mesela benim bin altı yüz. Mesela true damage yüzde dört yüz ise dört yüz çarpı iki yapıyoruz ya burada biz.
Hani zannedersem bunu mesela benim A P'm bin altı yüz olduğu için bir nokta altı ile çarpılsa, A P'si iki K olanı iki ile çarpılsa, A P'si bin olanı bir ile çarpılsa, hani diğer işlemler üzerine ekleme yapılsa, ha bu şekilde hesaplamayla, e, bizim üzerimize taktığımız zırhların, takıların, e, buradaki A P'mizin bir fonksiyonu olmuş olur bu skill'ler üzerinde. Artı tabi bunların defansif olarak defansı hiçe sayıyor şu an. Hani bunlar defansa bakmadan direkt sabit, e, damage atıyor. Hani defansif olarak da nasıl ayarlanır orasını bilmiyorum. Hani A P olarak A P'mizden tamamıyla, yani şuradaki temel A P'mizden etkilenmesini bekliyorum ben. İstiyorum. Çünkü bu şekilde etkilenmediği zaman üzerimize yaptığımız, e, takıların, elbiselerin bir önemi olmuyor. Artı bir de bu skill'lerimiz cooldown'ı beş nokta iki saniye. beş nokta iki, beş nokta iki, beş nokta iki. Spike'ın, Savage'in yani on bir nokta iki. Bunun da on nokta iki saniye. Yani biz bunu bir tane atıncaya kadar iki tur bunları vuruyoruz. iki tur. Yani bu dört tane skill'i biz sekiz tane skill atıyoruz. Bu skill'den bir tane vurmuşken. Ya dolayısıyla bizim damage'lerimizin büyük çoğunluğunu bu kırmızı true damage'ler oluşturuyor. Bu true damage'ler de bizim A P'mizden bağımsız olarak vurması, e, bu noktada sıkıntı oluşturuyor. Diğer sk-, e, e, basit skill'ler de aynı şekilde hesaplanıyor. Ya tekrardan söylemem gerekirse işte oradaki sabit çarpanın iki olarak değil de herkesin kendi A P'siyle çarpılabilir ya da daha farklı bir fonksiyon eklenerek, e, farklı bir durumda olabilir. Diğer dagger'larla da aynı şekilde hesaplamamızı yaptığımız zaman aynı sonuçlara ulaşıyoruz ki siz de kendiniz deneme yaparak görebilirsiniz bu sonucu.